Hepinize sevgiler arkadaşlar. 11-17 Nisan haftası Oğlak ve yükselen Oğlak burçları neler bekliyor, bunlardan bahsedelim. Haftanın hemen başında 11 Nisan tarihinde Merkür Boğa burcuna geçiş yapıyor. 30 Nisan'a kadar da bu burçta kalacak. Bu çok güzel bir etki arkadaşlar. Çünkü Boğa burcu parayı ve finansı temsil eden bir burç ve Merkür de iletişim gezegeni, zihnimizin nasıl çalıştığını gösterir. Demek ki 11 Nisan 30 Nisan arasında hep böyle parasal kazançlar, alternatif gelirleri nasıl arttırabiliriz, kendimizi nasıl güvence altına alabiliriz, mevcut şart ve koşullarımızı korumak için neler yapmamız gerekiyor. Biraz daha bu konsantrasyonu buralara vereceğimizi gösteriyor aslına bakarsanız. Diğer taraftan Boğa burcu siz Oğlak burçları adına aşk, çocuklar, hobiler, yatırım, borsa, finans konularını ifade eden alanı gösteriyor. Merkür'ün buraya geçmesiyle birlikte işte özellikle parasal konularla ilgili bir takım yatırım unsurlarını değerlendirecekseniz hani sizin için daha pozitif bir dönemin başlıyor olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan işte çocuk sahibiyseniz çocuğunuzun eğitimi ve geleceğiyle alakalı bir takım yatırımlar yapmak durumu bu süre zarfı içerisinde söz konusu olabilir. Bir hobiniz varsa onu parlatmak, ete kemiğe büründürmek, artık buradan para kazanmakla ilgili gündemleri planlamak açısından da çok iyidir Merkür'ün Boğa burcuna geçiyor olması. Hayatınızda bir aşk yoksa, aşk beklentiniz varsa bununla ilgili iletişimlerin de hızlanacağı bir dönemin geliyor olduğunu söyleyebilirim. 12 Nisan tarihi enteresan. Jüpiter ve Neptün Balık burcunda kavuşum gerçekleştiriyor. Bu her gün denk geldiğimiz bir etkileşim değil arkadaşlar. Jüpiter Neptün 13 yılda bir kavuşum gerçekleştiriyor. Bu seneki kavuşumunu Balık burcunda yapacaklar. En son Balık burcunda 1850 yılında kavuşmuşlardı. Dolayısıyla aslında hiçbirimizin deneyimlediği bir süreç değil Jüpiter-Neptün kavuşumları. Ama Balık burcunu yöneten iki gezegen ve işin içerisinde ilahi adalet olduğunu söyleyebilirim. Hem Jüpiter hem Neptün'ün bu alanda kavuşumu. Çünkü Balık burcu son derece fedakar, özverili, yardımsever, manevi anlamda, duygusal anlamda son derece derin özelliklere sahip ve maneviyatla alakalı, huzurla alakalı, güvenle alakalı, ilahiyatla alakalı olan konuları simgeliyor. Dolayısıyla iki yöneticisinin kavuşuyor olması manevi, içsel anlamda hepimize huzur verecek. Hani o fedakar, özverili hal ve tavırlarımızın sonuçlarını alabileceğimiz dönemi gösteriyor gibi yorumlayabiliriz. Ama dünya üzerinde tabii ki çok farklı etkileri olacaktır Jüpiter-Neptün kavuşumunun. Bir kere parasal ve finansal konularla alakalı enflasyonist ortamları tetikleyebilir Jüpiter-Neptün kavuşumları. Burada dünya üzerinde hani ülkeler bazında ekonomik anlamda enflasyon anlamında kontrol edilemez boyutlara gelebilir aslına bakarsanız gündemler, süreçler. Suyla alakalıdır tabii ki Jüpiter-Neptün balık burcu olmasından dolayı söylüyorum. Hani sudan gelebilecek tehlikeleri gösterir. Hani burada sel baskınları, su baskınları, taşkınlar, Yani ne bileyim tsunami ile belki gündemler, deniz savaşlarının artması, çoğalması gibi etkiler belki söz konusu olabilir. İyi tarafından yorumlarsak su altı kaynakları bulunması, su altında yeni bir takım enerji unsurlarının ortaya çıkması, atıyorum şu işte Karadeniz'de petrol bulunması veya ne bileyim işte Atlantik'te yeni doğalgaz, işte su altında doğalgaz tesisini kurulması falan gibi yorumlayabiliriz. Diğer taraftan Balık burcu şifa ile alakalı tabii ki ilaç sektöründe önemli gelişmeler bekleyebiliriz. Tıp alanında özellikle belki yeni aşıların bulunması, yeni ilaçların bulunması, çok hızlı tedavi eden çıkış yollarının bulunması yönünde aslında fayda sağlayabilir. Dolayısıyla sizin için önemi nedir bunun aslında onu yorumlayalım. Oğlak burçları adına bu alan yakın çevre, iletişimler, eğitimsel konular, İşte internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış pazarlama unsurlarını ifade eden alanı gösteriyor. İlham gerektiren bir takım hobiler, çalışmalar, eğitimsel konularınız varsa buralara yönelmek için mükemmel bir etkidir arkadaşlar. Hani belki artık bunu meslek haline getirebileceğiniz unsurları size getirebilir. Hakikaten kitap yazmak, ne bileyim bir blog açmak, bir video çekmek veya ne bileyim sosyal medya, interneti kullanarak işte satış pazarlama konularına yönelmek için bu etkileşim size çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Daha ziyade böyle manevi, ruhsal anlamda iyileştirici, şifa getiren konulara eğilmek için de gerçekten bundan faydalanabilirsiniz gibi duruyor. 15 Nisan tarihi önemli. Mars Balık burcuna geçiyor. 25 Mayıs'a kadar kalacak. Mars Balık burcunu çok sevmiyor arkadaşlar. Çünkü kendi o gücünü yansıtabildiği bir burç değil. Burada özellikle Mars bizim bağışıklığımızı da ifade ettiği için bağışıklığımızın düşük olacağı bir zamanı aslında gösteriyor. 15 Nisan 25 Mayıs arası. Dolayısıyla hani belki ek takviye malzemelere ihtiyaç duyabiliriz sağlık anlamında. Diğer taraftan çok çabuk koy vermeyi gündeme getirir arkadaşlar. Kendimizi gereksiz yere feda etme unsurunu aslında gösterir. Hani buradaki mücadele gücü böyle kora kor mücadele etmek yerine böyle çok çabuk vazgeçme, kurban psikolojisine geçme, kendimizi feda ederek o işi sonlandırmaya çalışma yönünde aslında biraz ağır basacaktır. Dolayısıyla Mars Balık burcunda olduğu süreçte aslında hani kendimizi çok da güçlü ifade edebileceğimiz bir zaman olmuyor. Ama sizin adınıza işte Jüpiter, Neptün de burada kavuştu. İşte yakın çevre iletişimleri veya işte o manevi, ruhsal anlamda, işte şifa anlamında girişeceğiniz yeni işler, projeler konusunda destekler Mars da burada. Çünkü hareketi, aksiyonu, konsantrasyonu buralara verdiler arkadaşlar. Dolayısıyla hani gerçekten ciddi bir şekilde o eğitimsel konular veya hobi olarak görmüş olduğunuz şeyleri parlatmak, bununla ilgili kendinizi geliştirmek ve artık bunu meslek haline getirmekle ilgili ciddi ciddi düşünmeniz gereken bir zamanmış gibi duruyor aslına bakarsanız. 16 Nisan tarihi önemli. Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek arkadaşlar. Terazi burcu sizin kariyer alanınız arkadaşlar. Bu alanda bir dolunay gerçekleşiyor olması aslına bakarsanız işiniz, kariyerinizle ilgili tamam mı devam mı sorularının ortaya çıkacağını gösterir. İşte Nisan ayının başından beri zaten evinizi değiştirmek, ev, yer değişikliği, şehir değişikliği, ülke değişikliği ile alakalı zaten Oldukça hareketli ve hararetli bir dönemden geçiyorsunuz. İşte artık bunun son noktası kariyerinizle ilgili değişime karar vermeniz. Yani bir ev değişikliği, şehir değişikliği söz konusu olacaksa buna bağlı olarak işinizi değiştirme konusu veya tam tersi işinizi değiştirecekseniz başka bir şehre taşınacaksınız. Bu sayede işte taşınmış da olacaksınız gibi yorumlayabiliriz burayı. İşinizle ilgili, kariyerinizle alakalı soru işaretleriniz varsa, sıkıntılar, sorunlar, problemler varsa bu süre zarfı içerisinde bunların çözüme kavuşacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Sizin için en güzel tarafı şu: Satürn'den pozitif etki alıyor bu dolunay. Satürn sizin para kazanç alanınızda, belki yeni bir iş, yeni bir kariyer, yeni bir yaşam sizleri bekliyor bu süre zarfı içerisinde. Burada parasal kazançları sizin için oldukça bereketli olabilecek, istikrarlı olabilecek, gerçekten dönüm noktaları söz konusuymuş gibi duruyor. Bu Dolunay aynı zamanda Plüton'la stresli bir etkileşim yapıyor. Plüton sizin burcunuzda, Oğlak burcunda. Yani burada kariyerinizle ilgili alacağınız karar sizin kendinizi ait hissettiğiniz veya sistematik anlamda disiplinle kendinize koymuş olduğunuz kuralları çiğnemenizi gerektirebilir arkadaşlar. Artık hani önünüzdeki yol hani belki sizin çok da hani güvenip veya hani bu yola çıkmayla alakalı olarak soru işaretlerinizin olduğu bir döneme denk gelebilir. Ama artık kaçınılmaz olarak bu kariyer değişikliğini ve şehir değişikliği veya ev değişikliğini yapacağınız bir süreç olacaktır sizi. Bu dolunayla birlikte kaçınılmaz son bekliyor diyebilirim. Kaçınılmaz son ama güzel anlamda tabii ki Satürn pozitifi olması hani finansal anlamda tekrar yapılanmayı beraberinde getiriyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde, umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Oğlak burçları.